Merhaba arkadaşlar, türev öğreten sorularla devam ediyoruz. Bugün türevin fiziksel yorumuyla ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bence türevin en eğlenceli, en zevkli kısmı, yani türevi gerçekten e, bildiğimizi hissettiğimiz kısım burası. Evet, birinci sorumuza başlayalım. Yarıçap uzunluğu dört birim olan bir küre ısıtıldığı için yarıçapı saniyede sıfır virgül sıfır iki birim artmaktadır. Buna göre ısıtılan bu kürenin hacminin ellinci saniyedeki değişim hızı kaç birim küp bölü saniyedir? Şimdi bize verilenleri bir yazalım. R eşittir dört verilmiş arkadaşlar. Yarıçapı saniyede sıfır virgül sıfır iki birim artmaktadır diyor. O zaman yarıçapının saniyeye göre değişim hızı D R bölü D T. Yarıçapının saniyeye göre değişim hızı sıfır virgül sıfır iki olmaktadır. Şimdi kürenin hacminin ellinci saniyedeki değişimi, yani D V hacmin saniyeye göre değişimini ne yapmış bize sormuş. Şimdi burada arkadaşlar zincir kuralı uygulayacağız. Şimdi e, kürenin hacmini yazalım. dört bölü üç pi r küp diyelim. Şimdi D V dediğimiz şey burada, V dediğimiz şey hacim neye bağlı arkadaşlar? R'ye bağlı. O yüzden D V bölü D R çarpı D R bölü D T yazacağız. Hacim eşittir dört bölü üç pi r küp olduğu için bunun R'ye göre türevini alacak olursak dört bölü üç çarpı üç çarpı pi çarpı r kare oldu. Yani dört pi r kare olacak diyoruz. Getirip burada yerine yazalım arkadaşlar. Bunu da şöyle kırmızıyla dört pi r kare çarpı D R bölü D T dediğimiz şeyi zaten kendisi bize vermiş. sıfır virgül sıfır iki iki bölü yüz olarak yazacağız. Burada tek dikkat etmemiz gereken şey ellinci saniyedeki değişim hızı diyor. Ee, saniyede sıfır virgül sıfır iki birim arttığı için arkadaşlar ellinci saniyedeki değişim hızı dediği için arkadaşlar bir saniyede sıfır virgül sıfır iki birim arttığına göre o zaman elli çarpı sıfır virgül sıfır iki, yani burası bir birim artış olacak. Normalde yarıçap dört iken arkadaşlar yeni durumda, yani ellinci saniyedeki yarıçap R eşittir buradan ne olacaktır? beş olacaktır. Burada getirip yerine yazacak olursak dört pi beşin karesi yirmi beş çarpı iki bölü yüz olarak ne yapacağız arkadaşlar? Bunu yazacağız. Buradan da sadeleştirecek olursak sonucumuz iki pi olacak. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Küre şeklindeki bir balon üzerindeki delikten hava kaçırmaktadır. Balonun yarıçapı dört birim olduğu anda R'yi biz arkadaşlar dört vermiş, kenara yazalım. Hacminin azalma hızı on sekiz pi birim küp bölü saniye olduğuna göre yarıçapının azalma hızı kaç birim bölü saniyedir? Şimdi hacminin azalma hızından kastettiği şey arkadaşlar Hacminin süreye bağlı değişim hızını istiyor. Yani D V bölü D T'yi bize vermiş, on sekiz pi olarak vermiş. Yarıçapının azalma hızı kaç birimdir diyor. O zaman yarıçap D R bölü D T'yi ne yapmış? Bizden istemiş. Yani bize bunu sormuş. Hacmin formülü dört bölü üç pi r küp olacak arkadaşlar. Burada bunları yerine yazacak olursak. Şimdi öncelikle zincir kuralından D V bölü D T dediğimiz ifade D V yani hacim R'ye bağlı olduğu için D R bölü D, D V bölü D R çarpı D R bölü D T olacaktır. Şimdi şu ifadeyi zaten soruda bize vermiş. Burası on sekiz pi. V'nin hacmin R'ye göre türevini alacak olursak D V bölü D R'yi yerine yazacak olursak dört bölü üç çarpı üç çarpı pi çarpı R kareden üçler birbirini götürecek. dört pi R kare gelecek. dört pi R'nin karesi. D R bölü D T'yi de zaten bulmamızı istiyor. Şimdi şu pi'ler her iki tarafta gitti. on sekiz eşittir dört çarpı R'yi kaç vermişti arkadaşlar? dört vermişti. dördün karesi dördün karesi on altı çarpı D R bölü D T oldu. Buradan D R bölü D T'yi yalnız bırakacak olursak on sekiz bölü altmış dört, iki ile sadeleştirecek olursak dokuz bölü otuz iki olacaktır. Zaten bizden istenilen şey D R bölü D T olduğundan dolayı cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim bir diğer sorumuza. seksen metre yükseklikten bırakılan bir taşın t saniyedeki yüksekliği H T olarak gösterilmiş. seksen eksi beş t kare metre fonksiyonu ile modellenmiştir. Buna göre taşın yere çarptığı andaki mutlak derece hızı arkadaşlar kaç metre bölü saniye olur diyor. Şimdi burada arkadaşlar bize verilen şey H T dediğimiz ifade seksen eksi beş t kare bizim için nedir burada? Yol denklemi, yer değiştirme denklemidir arkadaşlar. Yol denkleminin birinci türevi H T eksi on T, bu bize V T'yi yani hız denklemini verir. Bunun tekrardan bir türevini alacak olursak bu da bize neyi verir? İvmeyi verir. Yani yol denklemi verilen bir ifadede S T yol denklemi olsun arkadaşlar. S'nin türevinde T dediğim şey birinci türev bize hızı, ikinci türev ise bize neyi verir arkadaşlar? İvmeyi verir diyoruz. Hız ve ivme. Şimdi buna bakacak olursak belirli bir yükseklikten şu şekilde ne yapalım? Bırakalım. Belirli bir yükseklikten bırakalım. Bu yükseklik seksen metre. Yere düştüğü anı sorduğu için arkadaşlar seksen eksi beş t kare anlık bulmak istersek de buradan bulacağız. Şimdi buradaki bulduğumuz yere düştüğü anda kaç saniyede yere düştüğünü bulmak için seksen eksi beş t kare eşittir sıfır olması lazım.
T de buradan arkadaşlar seksen eşittir beş T kareden, T de buradan dört gelecektir. Yani bu ifade, bu yükseklik dört saniyede ne yapmıştır? Yere çakılmış. Dördüncü saniyedeki hızını bulmak istiyorsak da arkadaşlar ne yapacağız? Hız denklemi de yerine yazacağız. V T'yi kaç bulmuştuk? Eksi on T bulmuştuk. O zaman V dört diyeceğiz. Yani eksi kırk olacak. E, mutlak değerce dediği için arkadaşlar cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim bir diğer sorumuza. sıfır üç kapalı aralığından sıfır yirmi yedi kapalı aralığı olmak üzere bir fonksiyon tanımlanıyor. E, bu fonksiyon x küp fonksiyonu arkadaşlar. F'in bir e, x sıfır apsisi noktasındaki anlık değişim hızı ile sıfır üç aralığındaki ortalama değişim hızı eşit olduğuna göre x sıfır kaçtır diyor. Anlık değişim hızı dediğimiz şey arkadaşlar o andaki hızı soruyorsa bu bizim için nedir? Türevdir. Ortalama değişim hızı dediği takdirde arkadaşlar size mutlaka ne vermesi lazım? İki nokta vermesi lazım. Bu iki noktayı vermeli ki arkadaşlar siz bunun ortalamasını hesaplayabilirsiniz. Şimdi bize verilen sıfır ile üç aralığındaki diye özellikle belirttiği kısım sıfır ile üç aralığında diye belirttiği kısım arkadaşlar ne yapacağız? Bu aralığa göre alacağız. Yani size bu aralığın sıfır ile üç aralığında verdiği takdirde siz kafanıza göre bir ya da iki değeri bu aralığın içinde sağlar. Ben gideyim birin görüntüsüne bakayım, ikinin görüntüsüne bakayım diye düşünmemeniz gerekir. sıfır ile üç almanız gerekir. Buna göre ortalama değişim hızını yazacak olursak V ortalama burada nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Görüntüler arasındaki fark bölü noktalar arasındaki fark diyorduk. O zaman f üç eksi f sıfır bölü üç eksi sıfır olacak. üç ile sıfır aralığındaki ortalama değişim hızını bize verecek. Fonksiyon fx eşittir x küp fonksiyonuydu. O zaman f üç değerimiz ne olacak? yirmi yedi olacak. f sıfır değerimiz de sıfır olacak. Getirip v ortalamada yerine yazacak olursak yirmi yedi eksi sıfır, üç eksi sıfır, yirmi yedi bölü üç, yani v ortalama neymiş arkadaşlar? dokuzmuş. Anlık değişim hızı diyor. x sıfır apsisi noktasındaki anlık değişim hızı. Fonksiyonu x küp olarak vermişti. O zaman türevini alacak olursak üç x kare olacak. Ama x sıfır noktasında istediği için arkadaşlar üç çarpı x sıfırın neyi? Karesi. Şimdi anlık değişim hızım üç çarpı x sıfırın karesi. Ortalama değişim hızım ne? dokuz arkadaşlar. Bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. O zaman üç çarpı x sıfırın karesi eşittir dokuz dersek x sıfırın karesi buradan üç gelecek. X sıfır buradan kök üç ya da eksi kök üç olacaktır. Ama bizim x sıfırımız bu aralıkta olması gerektiği için arkadaşlar pozitif olacak. Zaten şıklarda da pozitif olan var. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz.
Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Taban yarıçapı beş birim olan silindir şeklindeki bir lastik borunun boyu sıcaklık artışıyla uzarken yarıçap sabit kalmaktadır. Yani yarıçapta bir değişim olmayacakmış arkadaşlar. E, silindirin yüksekliğinin artış hızı, bakın yüksekliğin artış hızı derse yüksekliğin zamana göre değişimi. O zaman bakın D H bölü D T diyeceğiz. Yüksekliğin zamana göre değişimi buradan ne olacakmış? sıfır virgül iki olarak verilmiş. Silindirin hacminin değişimi, hacmin değişimi derken de arkadaşlar hacim D V bölü zamana göre değişimi yani D T. Bunun kaç olduğunu soruyor. Şimdi silindirin arkadaşlar taban, buraya bir silindir çizdik. Burası R, yükseklik de H. Hacim bulmak istersek taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban buradan daire olduğu için arkadaşlar pi r kare çarpı h olacak. V dediğimiz ifade. Şimdi yarıçap sabit kalmakta olduğu için yani burada değişen şey h olacak. H'a göre değişim alacağız. Ee, şurada D V bölü D T dediğim ifade D V'nin D H'a göre değişimi çarpı D H bölü D T olacak. Şimdi burada D V'nin D H'a göre türevini alacak olursak H bizim için değişken olacak arkadaşlar. H'a göre türev alıyoruz. R sabit bir sayı oluyor. Çünkü sabit kalmaktadır diyor. O zaman H'a göre türev alacak olursak pi r kare olur. Geldik eşittir. D V bölü D H gördüğüm yere pi r kare yazdım. D H bölü D T'yi zaten kendisi vermişti. sıfır, iki yani iki bölü on olacak. R'yi kaç vermişti soruda? beş birim olarak vermişti arkadaşlar. Yarıçap beş. Getirip onu da yerine yazacak olursak pi çarpı beşin karesi yirmi beş çarpı iki bölü on olacak. Yani buradan da elli bölü ondan beş pi olacak. beş pi dediğimiz şey D V bölü D T olacak. Zaten soruda bizden istenilen şey arkadaşlar hacminin değişim hızı olduğu için cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Kare şeklindeki bir levha ısıtılırken şekli her zaman kare biçiminde kalmaktadır. Levha ısıtılırken levhanın üst yüzey çevresi saniyede on iki birim büyümektedir. Levhanın üst yüzünün çevresinin otuz iki birime ulaştığı anda alanının büyüme hızı saniyede kaç birim olur? Birim kare olur. Şimdi levha ısıtılırken levhanın üst yüzey çevresi saniyede on iki birim büyümekteymiş arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane kare çizelim. Şimdi burada arkadaşlar karenin bir kenarı ne olsun? X olsun. Bunun çevresi dört x olur. dört x saniyede on iki birim büyürken arkadaşlar bir kenarı saniyede kaç birim olur? üç birim olur. Soru işareti buradan üç geldi. O zaman ben burada bir kenarının saniyedeki değişim hızına üç diyebilirim.
Sonra bana diyor ki levhanın üst yüzünün çevresinin otuz iki birime ulaştığı anda çevre dört x eşittir otuz iki olduğu anda, yani bir kenarın ne olması lazım arkadaşlar? sekiz olması lazım. Soruda bizden istenilen şey alanın büyüme hızını istiyor. Şimdi kare olduğu için alanına x kare dersek bulmamız gereken şey D A bölü D T olması lazım arkadaşlar. D A bölü D T'yi bizden istiyor. Soru işareti. Şimdi alan dediğim ifade neye bağlı? X'e bağlı. D A bölü D X çarpı X de zamana bağlı D X bölü D T. Şimdi buranın D A bölü D T, D A bölü D T, D X pardon. X'e göre türevini alacak olursak ne gelir? iki x gelir. O zaman getirip yerine yazıyorum. iki x çarpı D X bölü D T'yi zaten buradan bulmuştuk. üç olacak. Yani altı x. X'in de kaç olduğu andaki büyüme hızını soruyordu. sekiz. O zaman altı çarpı sekizden cevabımız ne olacaktır? kırk sekiz olacaktır. Yani C şıkkı doğru cevaptır arkadaşlar. Evet, gelelim son sorumuza. Aşağıda iki yüz kırk santim boyundaki bir kişi sekiz metre uzunluğundaki bir lambaya doğru üç metre bölü saniye hızla hareket ediyor diyor. Buna göre bu kişinin gölge boyunun azalma hızı kaç metre bölü saniyedir diyor. Şimdi kişinin boyu arkadaşlar iki yüz kırk santim. Şuradaki yüksekliği metre cinsinden vermiş. Burası da arkadaşlar sekiz yüz santim. Şimdi gölge boyunun tamamını oranını bulacağız arkadaşlar. Şimdi gölge boyuna A dersek tamamına da B dersek. Burada benzerlik var. A bölü B eşittir. A bölü B eşittir iki yüz kırk bölü sekiz yüz. sekseni de sadeleştirecek olursak üç bölü on oldu. O zaman biz buradan A'ya üç K dersek tamamı on K olacağı için arkadaşlar buraya şuradaki kısmı ne kaldı? yedi K kaldı. Şimdi diyor ki burada bir lambaya doğru üç metre bölü saniye hızla hareket ediyor diyor. Şimdi bunun lambaya doğru olan mesafesi yedi K. yedi K'nın D yedi K bölü D T. Yani bu uzunluğu aldığı süre saniyede arkadaşlar neymiş? üç metre bölü saniyeymiş. O zaman yedi K'nın K'ya göre türevini alacak olursak yedi çarpı D K bölü D T eşittir üç olup D K bölü D T buradan üç bölü yedi gelecektir.
Bizden istenilen şey gölge boyunun azalma hızı kaç metre bölü saniye olacaktır? Gölge boyunun tamamı üç K. Şimdi o zaman üç K'nın azalma hızı üç K'nın süreye göre değişimini soruyor arkadaşlar. Yine yukarıda pay kısmında K'ya göre türev alacak olursak üç çarpı D K bölü D T olacaktır. üç çarpı D K bölü D T gördüğümüz yere bulduğumuz ifade yazacak olursak üç bölü yedi olacaktır. üç kere üç dokuz bölü yedi olacaktır. O zaman gölge boyunun azalma hızı arkadaşlar dokuz bölü yedi olacak. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, bu da son sorumuzda arkadaşlar. Fiziksel yorum bence türevin en zor kısmı arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Ee, o yüzden bu soruları çözerken biraz daha irdeleyerek dikkatli bir şekilde çözün. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.